Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Şimdiye kadar yapmış olduğum soru cevap videolarında umumiyetle işte bağlama ağırlıklı olmak üzere e, yapmış olduğumuz müzik işinin teknik bir takım e, konuları hususunda gelen suallere cevap vermeye gayret gösterdim bildiğim ölçüde. Fakat çok enteresan, hiç aklımın ucundan geçmeyecek sorularla muhatap olabiliyorum zaman zaman. Bunlardan birine şimdi cevap vermeye gayret göstereceğim. Aslında bu dal benim direkt olarak dalım olmasa dahi. Şimdi gözlüğü takarak okumak istiyorum. Bir arkadaşımız bilmem şu feleğin bende nesi var türküsünün dersini yapmış olduğum videonun altına şöyle bir yorumda bulunmuş. Aslında soru değil bu. Hadis kitabı olan Buhari'den e, hatta kırk beşe bir diye e, notta alarak şöyle bir hadis aktarmış. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Ademoğlu dehre söverek beni ezalandırır. Halbuki ben dehrin yaratanıyım. Her emir benim elimdedir. Geceyi gündüzü ben idare ederim. Ve bunun altına da şöyle bir not düşmüş. Dehr, felek, kader, dünya. İşte fakat bazı türkülerde, örneğin bu türküde olduğu gibi işte bilmem şu feleğin bende nesi var, her gittiğim yerde kar ister benden. Sanki benim mor sümbüllü bağım var, zemheri ayında nar ister benden. Şimdi burada e, felek kelimesi türkülerin birçoğunda e, geçiyor aslında. E, bu belli ki bazı hassasiyetleri e, olan bu konularda arkadaşlarda bir rahatsızlık oluşturuyor. Yani bazı müzik eserleri vardır. Bunların sözlerinde e, hakikaten böyle ciddi bir şekilde e, hassasiyeti olan insanları rahatsız edecek e, ileri noktada böyle şeyler, ifadeler vardır. Mesela işte Orhan Gencebay'ın, şey, İbrahim Tatlıses'in okumuş olduğu "Madem unutacaktım beni niye yarattın" e, <laughs> gibi eserlerde olduğu gibi. Fakat burada e, şu ayrıma varmakta fayda var. Şimdi burada kastedilen felek acaba bu arkadaşımızın not düşmüş olduğu hadiste bahsedildiği gibi mi bahsediliyor? Örneğin o videodaki bilmem şu feleğin bende nesi var, her gittiğim yerde kar ister benden. Sanki benim mor sümbüllü bağım var, zemheri ayında nar ister benden. Zemheri ayında nar olmaz. Kara kış. Yani e, ne anlatıyor burada?
Benim gücümün yetmeyeceği işler istiyor benden. Kim istiyor? Bunu belki sevdiği istiyor. Veya etrafında bakmakla mükellef olduğu insanlar istiyor. Konu, komşu istiyor. Yani gücünün üstünde bir şeyler istiyorlar. Oysa e, biz biliyoruz ki Bakara suresinin son ayetinin hemen başında Allah kimseye götürebileceğinin üzerinde yük yüklemez diyor. Şimdi burada şimdi bilmem şu feleğin bende nesi var, işte zemheri ayında nar ister bendenle uyuyor mu? Uymuyor. Allah insanın götürebileceğinin üstünde yük yüklemediğini beyan ettiğine göre e, demek ki burada bu şairin, bu türküyü yakanın, e, söyleyenin kastı Allah değil, orada bahsettiği gibi dehr, dünya değil, Allah'ın sistemi değil. Burada kendinden yapabileceğinin üstünde şeyler bekleyen insanlara karşı yapmış olduğu bir sitem, bir reaksiyon. Bu Allah'a reaksiyon değil. Bir kere bu şiirleri okurken, bu müzik eserlerini dinlerken oradaki kastı çok iyi anlamak lazım. Hemen felek lafını görür görmez böyle e, antipati duymamak lazım. Olayı bir anlayalım. Bir oturalım, bir sakinleşelim, bir çay içelim. Ondan sonra olayı iyice kavradıktan sonra bu kararı verelim. Bu arada felek e, biliyorsun göğün katlarından birisi için kullanılır. Bunun çoğulu da eflaktır. Felekler manasına kullanılan bir ifadedir. Belki de o şekilde kullandı. Bunu anlayalım. Ne kastedilmiş orada? Onun dışında bir de bir hani aynı konunun ikinci bir cevabı olarak, bir yönü olarak şunu da bahsedeyim. Ee, din alimleri umumiyetle şunu söylemişler. Bir takım elfazı küfür, küfür değildir. Yani küfür içeriyor gibi görünen laflar insanı küfre götürmez. Çünkü burada niyetteki hale bakmak lazım. Yani niyetinde ne var? Yoksa orada hani e, sabır musibetin ilk tosladığı zamanda gösterilendir. Bu da bir hadistir bu arada. Musibet ilk tosladığı anda gösteren. Fakat herkes bu sabrı gösteremeyebilir. Sabır elbette tavsiye edilmiştir ama bazen o kadar şiddetli bir e, musibette karşı karşıya gelir ki insan o esnada sabredemez. E, mesela çok ciddi bir e, haksızlığa uğramış insanın, e, zulme uğramış insanın sövmesine cevaz verilebilmiş. Onun dışında böyle çalakalem bir sövgü ifadelerine e, müsaade edilmemiş. Mesela hani dinin sınırları içerisinden bakılacak olursa, o sınırların gözeterek olaya bakılacak olursa. Onun için e, küfür, her küfür lafzı insanı küfre sokmaz. Bu konuda böyle sanki Allah'ın hesap defterlerini tutuyormuş gibi e, insanlara yaklaşmak, ondan sonra birilerini böyle alıp cehenneme sokmak, birilerini cennete sokmak kimsenin haddi değil, bu şekilde olmamalı. E, ama hani hassasiyeti olan insanların da yani bu türkülerde adam söylemiş, bundan rahatsızlık duyuyorsa dinlemeyi ver. Yani bu kadar basit. Yani dinleme. Olay bitsin. Yani ama sen kardeşim ne diye kalkıp da bu şarkıyı, türküyü söylüyorsun diyemezsin. Öbür tarafta ille de böyle bir şeyleri birilerine söylemek istiyorsa insan, bugün açıktan böyle Allah'a küfreden, dine küfreden bir yığın insan var. Yani git bir, bir müca- ben bence onlarla da böyle yaka paça olmanın bir manası yok. Sadece insanın neye inanıyorsa inancının gereğini layıkıyla yerine getirmesi güzel olandır. Yine bu konuda e, madem dini referanslar üzerinden konuşulacak, ben de şunu söylerim. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet, yanlış hatırlamıyorsam Saf, e, Saffat suresinin ikinci ayeti diye hatırımda kalmış. Ey iman edenler, yapmadığınız, yapmayacağınız şeyleri konuşmaya utanmıyor musunuz der. E, onun için insan sadece yaptığı şeyleri, yapacağı şeyleri konuşmalı. E, bunun için de zaten yani e, ina, insan dine inanıyorsa inandığı dinin gerekliliklerini yerine getirmesi için, bütünüyle yerine getirmesi için, sadece onları yerine getirmesi için şu dünyada vakti var, ömrü yeter. Bir başkalarının önündeki şeylerle uğraşmaya vakit yok. Böyle bir vakti yok insanın yani. Olmamalı. İnsan kendine bakmalı daha çok. İyi. <laughs> Fazla kelam ettik, yeter. Bir başka soru cevap videosunda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.